Hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün yine formundayız. Yani dis, yani oyun oynuyoruz. Yani Roblox. Neyse, bu oyunumuzun adı Disaster Dome. Koyarım oraya. Oynarsınız. Bugün yanımda Ecrin var. Ecrin.
Merhaba.
Evet, Ecrin kendisi yanımızda. O, o oynamayacak, ben oynayacağım ve Roblox aldım arkadaşlar.
Ee,
Neyse. Beğenin yani. Neyse, oyunumuza geçelim. Bu oyunu içine çok oynadık.
evet ben çok seviyordum. E, hatta e, benim petim bile vardı. O yüzden ben hep e, adını söylemeye çalışıyordum. Hani benim köpeğim vardı ya, o oyunu e, demeye çalışıyordum ama o da ne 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 <laughs> diyordu yani.
Vallahi ben de bilmiyordum.
Ama ben e, ama Furkan sonunda buldu ve ben de çok mutlu oldum arkadaşlar.
Evet Ecrin. Evet arkadaşlar, yine ben buluyorum. Ecrin hiç bulamıyor. Ve demişsiniz ki Ecrin dememe rahatsız oluyorsunuz.
Çünkü adını bilmiyorum.
Tamam, bir daha Ecrin diyeceğim. Ecrin mi Ecrin mi?
Ecrin.
İnşallah öyle diyorumdur. Ecrin.
Ne?
Ha, e bak öyle diyormuşum. Ecrin. Bak. Tamam artık.
Eç değil, Ece.
Ec.
Hı hı, Ecrin.
Ecrin. Ecrin. Ha tamam artık.
Ha?
Şimdi buradan atlasak ölür müyüz Ecrin?
Ölürsün.
Belki ölmeyeceğiz.
Bir atla.
Denemekte fayda var arkadaşlar.
Evet. Atla.
Ben enayi değilim. Adım atacağım.
At.
Ne olacak?
Anlamadım ki. <gasps> Dinozor.
O dinozor değil Ecrin, ejderha.
Ha. Ya çok karıştırıyorum arkadaşlar. <laughs>
Oha, çok cool.
Gebereceğim de cool mu diyeceğim?
Oo, adamları kesti.
Şimdi sıra sizde.
Çevirme bana, çevirme, çevirme, çevirme. Oo, ölmedik.
<clears throat> Aferin. Sana geldi.
Kaç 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 kaç. Hadi be arkadaşlar, yine öldük. Oyun başlayınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik. O oyun bitti. Şimdi yeniden bir tur başlayacak.
Evet arkadaşlar.
Ben öldüm.
Allah rahmet eylesin. <laughs>
Oha, bir kişi kurtulmuş.
Aa.
Ne ağası Ecrin.
Aa.
Arkadaşlar vallahi Ecrin sakat.
Sensin o sakat.
Hmm. Adamlar şimdi ne yapıyor?
<laughs> Arkadaşlar deliriyorlar.
Oha oraya...
Aa, çıkamadım.
Uf, şimdi yukarı çıkmak çok zor. Ama çıkacağım. Üşengeç değil.
Run and hide.
yirmi saniyede nasıl saklanacağız?
yirmi saniye bir de arkadaşlar.
Buradan yukarı çıkması saat, yani iki kat çıkması yirmi saniye.
iki dakika bence. Aa, bir on saniye oldu Furkan senin için. Çünkü zıplayarak yapıyorsun hep. Hmm.
Şimdi ne olacak ki?
Düşeceğim. Hmm. Ben deyince düşüyorsun ha. Aa.
Deprem oluyor.
La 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 la.
Ama yukarı, aşağıda oluyor. Buraya gelmiyor. Yukarılardan hisset, hissedilmiyor.
Hissediliyor şimdi Furkan.
Evet. Evet arkadaşlar deprem oluyor. Oyun sırasında deprem oluyor. Yani şaka çık. Oha, sallanıyoruz. Aşağı inmeyelim bence.
Bence de.
Gerçek hayatta inelim. <gasps> Aa! Zıplatıyor bu bizi. Arkadaşlar bu oyun bence.
Ben anlamadım nasıl öldüğümüzü arkadaşlar.
Bence bu sakat.
Gel bir tırman Furkan.
Tamam.
Oo.
Hepsi doğru geliyorlar. Arkadaşlar sonumuz hayırlı olsun. Gitti. O yukarıdakiler öldü bence.
Bence de.
Batıyorlar lan. Çok güzel. Keşke ben de olsam orada.
Oha, ölmeyenler var arkadaşlar gördüğünüz üzere.
O da ölecek bak görürsün. Ben hoplat, hoplattı beni.
Adam uçtu arkadaşlar.
Ya çık da yapalım. Aa, salak adam. Çık. Bak yapamıyorsun işte.
Ya. Adama kızdım. Nublarla uğraşamayız.
Ecrin sen de bir ara unuttun.
Aynı senin gibi.
Arkadaşlar fotoğrafını atacağım size.
Kendininkisini de at Furkan bence. Arkadaşlar kavga çıktı. <laughs>
Sus be.
Bir tırmanamadık ha. Bunlar sallamasa bizi normal sakin sakin geçeceğiz arkadaşlar.
Oha adam zıplattı beni. Vallahi.
<laughs>
Şimdi neymiş? Oo çok iyi. Ay hatırlıyor musun için bu oyun yukarı çıkıyordu.
Ay. Aynen.
Aa evet. Arkadaşlar bunu eskiden çok oynardık biz.
Evet, ben çok sinirlenirdim tabletimin yüzünden.
Ha bu, bu yazda şey yani için bilgisayar olacak inşallah.
Evet inşallah. Amin de.
Deprem mi oluyor yine? Double.
Double. Bu ne?
Kaç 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 kaç.
Ha, bu ne? Yeni bir efekt mi? Aa, hayır. <gasps> Am! Kaç Furkan?
Oo, oo, oo.
Arkadaşlar. Bu bir tane yaratık ama adını bilmiyoruz ama
Gergedan. Adını Gergedan koydum.
Gergedan mı?
Ben koydum.
Gergedan yaratığı. Bak bizimle anlaşabilirsin. Bak biz sen... E... Arkadaşlar bu piramitte çıkıyordu hep değil mi Furkan?
Ay, bilmiyorum piramit var mı ki burada?
Evet vardı Furkan mesela.
Aa, nasıl öldüm?
Arkadan vardı Furkan. Tam bir saniye.
Bir saniyede mi?
Evet. Arkadaşlar çok kötü öldü. Bir saniyede biraz daha yaşasaydı daha da iyi olurdu. Bir saniye ne ya?
Evet arkadaşlar. Sus kız artık bitiriyoruz. Arkadaşlar bu videonun da bu kadar. Yani bu videoluk da bu kadar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Hayırlı olsun.